Merhabalar herkese. Ben astrolog Didem Zamanoglu. on altı Ekim'de yaşanacak olan güçlü bir yeni ay var. Özel bir sabit yıldız üzerinde. Bu yeni ayın ülkemize getireceği şeylerle birlikte bireysel olarak da nasıl etkileniriz, özellikle onlardan bahsetmek üzere bu videoyu sizin için hazırladım. Şimdi hızlıca bir göz atalım. Biliyorsunuz Merkür geri hareketine başladı Akrep Burcu'nda ve başlamış olduğu derece de oldukça sert bir tutulmanın, iki bin on üç yılında yaşanan sert bir tutulmanın derecesinde. E, o derecedeki tutulma hibrit bir tutulmaydı. Bu ne demek? Çok güçlü ve e, yıkıcı etkilere sahip bir tutulma demek. Güneş tutulmasıydı. Akrep Burcu'nda yaşandı özellikle ve şimdi Merkür de bu hat üzerinden S yapıp retro hareketine, yani dünyaya yaklaşmaya başladığı bir harekete geçiş yaptı. Biz özellikle önümüzdeki Merkür Retrosu'nda iki bin on üç, iki bin on dört, iki bin on beş yıllarını çok yad ediyor olacağız. Nasıl? O dönem giydiğimiz giysiler karşımıza geliyor olacak. O dönem tanıştığımız insanlarla ilgili eş zamanlılıklar yaşıyor olacağız. O dönem satın aldığımız veya sattığımız bir eşya ile ilgili bir karşılaşma söz konusu olacak. Merkür'ün Akrep'teki bu seyri bize geçmişi hatırlatacak. Geçmiş acıları hatırlatacak. Çünkü Şiron üzerine de aldığımız bir dolunay etkisi var. Geçmiş yaralarımızı deşecek. Aynı zamanda bizi içsel olarak da büyütmek üzere hazırlanmış bir döngüde olduğumuzu bilmek lazım. Ama tabii bu döngü kimimizi ruhsal olarak daha derinden etkileyecek, kimimizi fiziksel olarak net bir şekilde etkileyecek diyebiliriz. Buradaki açılara bakıldığı zaman açıların Merkür'ün Akrep'te oluşu, Akrep'in yöneticisinin hem Plüto hem Mars oluşu, Mars'ın retro harekette oluşu, yani çift retro demek. E, ve burada e, gökyüzündeki sevimli hareketleri Venüs'ün e, çok da rahat edemediği, hesaplanmış işlerle ilgili bir burç üzerinde seyri oluşu, her ne kadar e, Grand Trine atsa da, büyük e, üçgenler yapsa da e, bize ancak hesaplı işlerimizle ilgili, daha önceden verilmiş kararların hayata geçmesiyle ilgili getirilerden yana e, sevindirici e, yaklaşımlarda bulunacaktır. Özellikle bu yeni ayda terazi burçları e, etkilenecekler. Toprak burçları, işte Başak, Boğa, Oğlak gibi toprak burçları olumlu etkiler alacaklar. Kimler zorlanacak derseniz koçlar zorlanacak, teraziler, yengeçler zorlanacak. Ee, öncü burçlar bu şekilde zorlanıyor olacaklar. Baktığımız zaman ikizler, e, ikizler, aslan burçları gibi burçlar, onlar daha geçmişten yana gidişleri almaya çalıştıkları, rahatlamak için fiziksel aktivitelerini ortaya koymak durumunda kaldıkları bir döngüden geçiyor olacaklar. Ee, yeni ayın getirdiği şeyler bu yönde. Tabii bireysel anlamda böyle geldiyse, ulusal anlamda bize neler getirir, ülkemizi neler bekler? Buna bir bakış atmamız lazım. Zira bu çok önemli bir yaklaşım oluyor olacak. Yeni ayın yaşanmış olduğu derece yirmi üç derece Spica derecesinde ünlülerle, aktörler, aktrislerle alakalı bir bölge burası. Özellikle kadınlarla ilgili olarak, kadın ünlülerle ilgili olarak gelebilecek Mars karşıtlığından dolayı ve T kare apeksinde Plüton'un Jüpiter'le birlikte kaldığını görüyoruz. Yine tutulma derecesi uzak da olsa T kare yapısına dahil diyebiliriz. Burada pek de sevimli olmayacak üzücü haberlerin alınabileceğini göstermekte. Aynı zamanda ülkenin natal Plüto'sunun da bu T kareyi kapatıyor oluşu bize e, vefat haberini taşıyor olacak gündemimize. E, yeni ayın bizi götürmüş olduğu döngüde Dolunayla e, yeni ayın başlattığı etkiler dolunayla gözle görülür, elle tutulur e, hale somutlaştırılmaya başlar. Bu döngüde zaten Uranüsyen e, bir dolunay olacak otuz bir Ekim'de, yani bahsettiğimiz on dört on beş günlük bir periyot var. Bu periyodun içerisinde e, oldukça sevimsiz haberleri alıyor olacağız. Şimdi ülkemizin beşinci evinde yaşanan bu yeni ay Bize medyayı hatırlatıyor olacak, sosyal medyayı, basın özgürlükleri, bununla birlikte hukuksal anlaşmaları, daha önceden verilmiş olan yazılı kararları, bunlarla ilgili olarak görünümleri önümüze getiriyor olacak. Ülke haritasını ilerlettiğimizde Merkür'ün yeni ay derecesine tutulma, eski tutulma derecesinden gelişine baktığımızda e, buradaki görünümün daha da sertleştiğini söylemek mümkün olacaktır. Ve Güneş'le kavuşumun ardından ülkenin natal güneşiyle de kavuşuyor. Bu ne demek? E, devlet büyükleriyle ilgili haberler alınması demek. Aynı zamanda ülkenin çocukları ve gençleriyle ilgili olarak da nahoş haberlerin bizi karşılayacağını, e, ne yazık ki ülkemizde şu anda yaşanmakta olan pandemi sürecinde işlerin e, hijyen ve e, tedbirlerin sıkı tutulmadığı takdirde çocukların, gençlerin e, zor zamanlar yaşayabileceğini gösteriyor bize. Ayrıca ülkemizdeki sınır bütünlüğümüzü sağlayan anlaşmalarla, ülkemizin e, uluslararası platformdaki prestijini e, yerinde tutan, sabitleştiren yazılı anlaşmalarla birlikte bu alanlarda da yine sorunlu işlerin karşımıza çıkacağını, ülkemizin verdiği her kararı çok dikkatli ve ince eleyerek verilmesi gerektiğini gösteriyor. Burada e, ülkenin sınırları içerisinde yaşanabilecek kargaşada, bankalarla ilgili olarak süreçlerin, dış borçlarla ilgili olarak süreçlerin, bireysel anlamda da banka kredilerini geri ödeyebilmek, alınan borçları iade edebilmek ya da vadesi gelmiş ödemeleri gerçekleştirebilmek adına düşünebilirsiniz. Durumların gelişeceğini, bu konularda tedbirini önceden almayanlar için veya hazırda bekleyen bir zemin olmadığı takdirde geri ödemelerin zorlanabileceğini söylemek mümkün. Banka hesaplarımıza dikkat edilmesi gereken bir dönem, sosyal medya hesaplarımıza dikkat edilmesi gereken bir dönem. Telefon uygulamalarımıza, kredi kartının şifrelerini yüklediğimiz herhangi bir alışveriş sitesine dikkat etmemiz gereken bir dönem. Bunlara karşı oldukça dolandırıcılıkların aktifleştiği bir dönem olduğunu biliyor olmamız lazım. Ticari işlemlerimizi yaparken Ve yeni bir mal satın alırken daha önceden planlayıp planlamadığımıza bakmamız gerekiyor. Bu ürünü gerçekten satın alıp almak istemediğimizi analiz etmemiz gerekiyor. Çünkü Venüs'ün Başak seyrinde e, tüm değerler hesaplıdır. Tüm e, varlıklar belli bir e, plan çerçevesinde değerlendirilir. Hayata geçiş plan çerçevesinde olmalıdır. Venüs Başak bizden bunu ister. Bunu yansıtır daha doğrusu. Plütonik bir görünüm olduğunu da bilmeliyiz. Şimdi plütonik görünüm ne demek? Plüto gezegen olarak soğuk, küçük ve Güneş sisteminin en uç noktasındaki gezegenlerden birisidir. E, Plüton'un yapmaya çalıştığı şey e, bir çeşit kontrol mekanizmasıdır. Ama bu kontrol mekanizması hayati bir kontrol mekanizmasıdır.
Şunu yapar.
Gelir denetler, eğer uygunluk bulamazsa anında yok eder, yerine yeni bir şeyin inşa edilmesi için e, zemin hazırlar.
Bu
Bunu e, İstanbul'da sıkça karşılaştığımız kentsel dönüşüm gibi düşünebilirsiniz. Belediye nedir? Gelir, e, bakar. Eğer zemin uygunluğu yoksa, binanın uygunluğu yoksa derhal yıkılsın, yerine yenisi yapılsın der. Şimdi Plüto'nun bu noktada aktif olduğunu e, ayın özellikle on altısından itibaren otuz birine kadar çok net bir şekilde aktif olduğunu bilmek lazım. Böyle bir aktivasyon varken riskli işlere girilmemesi gerekir. Elektrik hatlarıyla ilgili olarak, denizlerde yaşanabilecek kazalarla ilgili olarak, trafik kazalarıyla ilgili olarak, çünkü kaza açıları ve kaza görünümleri de mevcut. Açık olduğumuzu bilmemiz lazım. Şu anda sevimli bir dönemden geçmiyoruz. Şu anda ruhsal olarak da çok zorlandığımız bir dönemden geçiyoruz ve ne yazık ki aynı zamanda bu görünümler ani duygu patlamalarını da ortaya çıkaran görünümler, ani duygusal boşalımları da ortaya çıkaran görünümler, ani öfke patlamalarını da ortaya çıkaran görünümler.
e,
Husumetli olduğumuz insanlarla olan mesafemize dikkat etmemiz gereken bir süreç. E, tabii ki küslerin barışması da söz konusu olabilir ama gelen insanın niyetinden emin olabilmek için, çünkü Güneş de terazide, artık bunu sürece yaymak, ilişkiyi yumuşatmak için e, diplomatik davranışları kullanabiliyor olmanın önem kazandığı bir yeni ay yaşıyor olacağız. Çünkü sonrasında daha kriz sever, daha atik, daha Derin işleyen, çünkü Akrep Burcu'nun e, klasik yöneticisi Mars ve e, ikinci yöneticisi Plüto'dur.
Konuda ay.
E, böyle bakıldığı zaman bu tip derin işlerin, derin devlet işlerinin, mafyöz işlerin, cinayetlerin ve hatta intiharların ortaya çıkabileceği zorlu bir sürece, yeni bir sürece adım atıyoruz. iki bin yirmi yılı her birimiz için çok zor geçti. Bu süreç içerisinde, özellikle bu süreç içerisinde iki bin yirmi yılını tamamlamadan önceki son sert döngü, biraz dişimizi sıkmak, sabır sınavlarından geçebilmek. Çünkü felekler çemberi vardır. Bu felekler çemberinden geçebilmek, feleğin çemberinden geçebilmek dediğimiz bir döngüyü yaşıyoruz. Ve bu döngüler toplumsal döngüler, e, kolektif alan döngüleri. Yani her birimiz bireysel anlamda pek çok değişimi yaşadık, yaşıyoruz, yaşayacağız. Ama bu döngüler geri dönüşü olmayan toplumsal değişime ittiren döngüler. Haliyle burada sürü mantığıyla bakıldığında sürüden bağımsız e, davranabilmek için bilinçli bir davranış geliştirme modeline doğru da bizleri yönlendiriyor aslına bakıldığında. Bireysel anlamda bizleri de bu şekilde ittiriyor. Haliyle bilginin çok değer kazandığı bir dönemdeyiz. E, Bilgiye ve bilime yönlenilmesi gereken bir dönemdeyiz. E, Akıl sağlığımızı korumakta zorlandığımız, duygularımızı ifade etmekte zorlandığımız bir Merkür Retrosu ile birlikte Ekim'in ikinci yarısını ve Kasım ayını yaşıyor olacağız. Kendimizi ifade ederken bu kadar zorlandığımız süreçte e, yöntemler geliştirmemiz gerekiyor olacak. Yazı yazmak bir yöntem olabilir. Daha çok e, içe dönüş, ruhsal anlamda kendimizi geliştiriyor olmak değerli bir yöntem olacaktır. Doğayla baş başa kalabiliyor olmamız, yeni ayda beşinci evimizde yaşandığı için çocuklarımıza, gençlere değer veriyor olmak, onlarla birlikte vakit geçirebiliyor olmak, onların yaşamına dair empatimizi geliştirebiliyor olmak bize katkı sağlayacaktır. Çünkü çocuklarımıza baktığımızda aslında kendi yansımamızı görürüz.
İlaveten
Ay düğümleri burç değiştirdiğinde bize ikizler yay hattındaki gerçekliklerle ilgili görünümleri getirmeye başladı.
de
Bilgi ve inançlarımız arasında, yani kalıplaşmış inançlarımızla bilgimiz ne düzeyde, iletişim kabiliyetimiz ne düzeyde, bununla ilgili sınavların e, önümüze konduğu bir süreçteyiz. Büyük çaplı kazaları da öngörmek mümkün.
örneğin.
Çünkü bu tutulma derecelerinde Ee, daha önce yaşanmış olan e, eski örneklere de baktığımda e, benzer yapıların aktif olduğunu gördük. E, bir maden kazasının yaşanma olasılığı çok yüksek. E, o maden kazasının e, şu anki etkileşimler, e, kolektif etkileşimler, yani bireysel her ne kadar değişiyor olsak da e, çoğumuz kolektif yapıya, toplumsal yapıya uyum sağlayarak değişiyoruz. Ne yazık ki bu e, yaşanabilecek kazaların da e, çoklu e, yapılarda olduğunu e, görmek mümkün, öngörmek mümkün. Etkilenen insan sayısının fazla olabileceğini öngörmek mümkün. Bir diğeri ise denizlerimizde göçmen kazalarının yaşanma olasılığı çok yüksek. Malum Ege her zaman çok da belli olmayan hava durumuna sahip olabiliyor. Özellikle bu şekilde çaresiz kalan insanlar için zor durumlar olabiliyor. Bu süreç içerisinde Allah masumları korusun diyerek böyle bir durumun yaşanabilme olasılığının yüksek olduğunu öngörüyorum ne yazık ki. Suyun sınavlarıyla birlikte ateşin sınavlarını verdiğimiz bir süreç. Çünkü tabiat bize toprağı hatırlatmaya çalışıyor. Bu toprağı hatırlatırken de türlü yöntemleri kullanıyor. Toprak elementinin getirmiş olduğu sınavlarla birlikte, getirmiş olduğu yapılarla birlikte aynı zamanda iyileştirmeleri de hatırlatıyor. Yani herkes bu kadar çok olumsuz geçirmedi bu pandemi sürecini ve iki bin yirmi yılını, o ay düğümlerinin burç değiştirmesini. Herkes bireysel haritasına göre etkilendi.
Oldular.
Bir kısım insanlar kendilerini çok manevi anlamda değiştirdiler, geliştirdiler.
Bir kısım
E, ve bunu do, yani kendi gerçeklik doğalarına yansıtabiliyorlar, dışa vurabiliyorlar. Toprak burcu e, dünyayla ilgilidir, e, beşeri hayatla ilgilidir toprak e, elementi diyelim.
insan ziyade bu.
Çalışmakla, üretmekle, doğayla, tabiatla, gaya, canlı yapıyla, hatta kainat, kainattaki tüm varlıklar, elle tutup gözle görebildiğimiz, anlamlandırabildiğimiz tüm varlıklarla ilgilidir. E, toprak elementinin bu kadar yükseldiği bir süreçte aynı zamanda ateş elementindeki o Mars'ın geçişi oldukça e, zorlu etkiler veriyor olacak. Ülkemizin sınırlarındaki komşularla olan ilişkilerinde de e, sorunlar yaşanabileceğini söylemek mümkün.
İyi hiçbir şey olmayacak mı? E, ne olabilir iyi olacak şey? E, borç almak istediğiniz zaman biraz daha rahat borç alacaksınız. E, ama tabii bu kendi yararınıza uzun vadede olmayacak bir borçlanma olacaktır. Eğer bu dönem borçlanmayı e, bir hedef koyarak, doğru bir planlama yaparak e, hayata geçirmiyorsanız. Eğer yeni bir işe başlayacaksanız dipnotlarını detaylı bir şekilde okuduğunuz sözleşmeleri imzalayın derim. Çek, senet gibi e, değerli evraklarla alakalı sorunlar yaşanabileceğini söylemek mümkün. E, verilen sözlerin tutulmamasıyla alakalı bir görünüm var. Zira e, o Juno'nun akrep seyri, Merkür'ün retrodan teması bize e, intikam duygularının da beslendiğini gösteriyor. O yüzden az önce husumetle ilgili e, sorunu olanlar varsa dikkatli olsun e, dediğim bir görünüm. Burada dünya çapında kadın hareketlerinin de güçleneceğini söyleyebilirim. Haliyle şimdilik bu kadar diyelim efendim. Dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Ben de sert bir Merkür etkisi altındayım. Zorlandığım bir süreçteyim. Sizlere dilim döndüğünce anlatmaya çalıştım. Bu videoyu beğenir, kanalıma abone olur. Hatta yorumlarınızı videonun altına yazıp neler düşündüğünüzü aktarırsanız bana da katkı sağlamış olursunuz. Teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Bir diğer videoda inşallah daha keyifli haberlerle birlikte olmak üzere. Hoşça kalın.